Yakaladım.
Kaan'cığım.
Ha!
Askerliğin bitti mi oğlum senin şimdi?
Hayır
Evet.
Kaan'cığım.
sana Seher abla.
Evet arkadaş.
Amasya kaçıncı il?
Evet arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin güzide şehirlerinden birinde Amasya'dayız. Amasya'nın en ünlü meyvelerinden birisi de kirazdır arkadaşlar. Kirazlar bu bölgede verimli topraklarla yetişmekle birlikte bizler de buraya bunların tadına bakmaya geldik. Şu anda sizin karşınızda bu kirazı yiyorum arkadaşlar.
Oh, afiyet şeker olsun. Orada da
Askerliği bitirdim.
yukarıda topluyor.
Kiraz bahçesinde soluğu aldım.
Merhabalar. Amasya'mızın meşhur meyvelerinden biri olan kiraz.
Bu kirazları nereye yolluyorsunuz?
Oldukça verimli bir kirazımız vardır.
Maşallah maşallah. Rabbim dolu dolu versin inşallah.
Mehmet abiler
Mehmet, bu kirazları nereye yolluyorsunuz?
Bu kirazlar genelde ihracatlı kirazlar oluyor.
Sahibine.
tabi yıllık dört yüz ton mu diyordun abi? Ne kadar?
Ee, dört yüz bin tona kadar e, kotamız var.
dört yüz bin ton.
Maşallah.
Hava şartları iyi olursa, güzel kirazlarımız olursa topluyoruz. Şu an tadımlık e, İstanbul'a göndereceğiz. Onları topluyoruz.
Sağ olsunlar.
Normalde burada hummalı bir çalışma oluyordu. Şu an tam mevsimi değil. Tam zamanı bayramdan sonra olacak inşallah.
Mehmet abi yüz işçi mi çalıştırıyordun? Ne yapıyordun?
Ee, kirazın durumuna göre değişiyor.
Kiraz toplamak için.
E, ne kadar eleman bulabilirsek o kadar hızlı bir şekilde toplamak için. Çünkü kiraz dalda durmuyor. Olduğu zaman toplamak zorundayız.
Sınırsız eleman.
Biz pazarlarda böyle kiraz hiç bulup da yemedik yalnız.
İşte bunu halci <clears throat> yurt dışına gönderiyor. Biz hale veriyoruz, teslim ediyoruz.
Bize de çöpü kalıyor değil mi?
Bize de maalesef iç piyasaya çöp kirazlar kalıyor.
Aynen çöpü kalıyor. Ben burada gördüm kirazın güzelliğini. Böyle güzel kiraz varmış.
Yani bu kirazı lüks manavlarda görebilirsiniz ancak.
Aynen. Ve çok ucuza veriyorlar. Gerçekten çiftçi kazanmıyor. Maalesef. Çiftçi kazanmıyor.
Maşallah. Aa, Beyhan, Beyhan'ın kirazı çok güzel.
Böyle bakın.
Şunlara baksana. Maşallah. Yetimleri sevinsin Cenab-ı Allah.
Amin amin. Böyle bu videomuz da böyle olsun. Meyve cenneti.